Herkese merhaba. YouTube Transfer kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün gündemle alakalı, özellikle dünkü aldığım bilgilerle alakalı önemli gelişmeler var. Bunları aktaracağım sizlere. Bugün düne göre daha kısa bir video olacak ve tek video olacak bugün. Özellikle kanat transferi ile ilgili konuşacağız. Merak ettiklerinizi cevaplamaya çalışacağım. Gelen soruları cevaplamaya çalışacağım arkadaşlar. Videoyu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Çünkü önemli bilgiler aktaracağım. Ve desteğiniz için arkadaşlar abone olup videoyu beğenmeniz ve bildirim zilini açmanız bizim için çok önemli. Abone olmanızı rica ediyorum arkadaşlar özellikle. Ve desteğiniz için çok teşekkür ediyorum. Gurbetçilerimize de buradan özellikle teşekkür ediyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle Garry Rodrigues haberiyle ilgili başlayalım. Ulaşabildiğim ufak detayları, bilgileri sizlerle bugün paylaşmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi Fenerbahçe biliyorsunuz Perotti ile önemli bir aşama kaydetti ve artık dün de söylemiştim, Perotti'nin %90 ihtimalle Fenerbahçe için İstanbul'a geleceği ve Fenerbahçe'ye forması giymeye yakın olduğunu aktarmıştım arkadaşlar. Şimdi dün sevgili Yağız Sabuncuoğlu'nun girdiği habere istinaden yine bir kaynaklarıma sordurdum ve bir araştırma yapmalarını istedim bu konuyla ilgili. Ki şöyle bir durum, biliyorsunuz ben çok önce, yani yaklaşık bir buçuk ay önce vesaire Garry Rodrigues'in gideceğini söylemiştim. Yani Fenerbahçe'nin Garry Rodrigues'i düşünmediğini söylemiştim. Ki bana kalırsa şu oyun formasyonunda Garry Rodrigues'den çok faydalanabilirdik bence. Yani eğer giderse gidişi de hani gelecek oyuncunun performansıyla çok bağlantılı olur. Gelecek oyuncu tartışılırsa performans olarak Rodrigues'i ararız. Özellikle bu sene Erol Can'ın sisteminde Rodrigues oldukça iş yapabilecek bir kanat oyuncusuydu. Tabii ki mental anlamda top kontrolü, topa hakimiyet ve karar verme olarak yani son pozisyonda, son durumda karar verme mekanizması zayıf olduğu için pas atacağı yerde şut çekiyor, şut çekeceği yerde pas veriyor. Yani orada bir kopukluk olduğu için mental olarak bunu toparlamak tabii kolay değil. Geçen sezonda çok iyi bir sezon geçirmedi. Ama yine de hızlı çalım atabilen bir kanat oyuncusu. Ben açıkçası hani kalırsa da üzülmem. Ama gitmesi çok yakın arkadaşlar. Eğer kulübü El İttihad izin verirse, yani bu transfere El İttihad'ın onayı gerekiyor. Garry Rodrigues'in Olympiakos'a yollanması konusunda. Şimdi Fenerbahçe ile ilgili verilen haberlerde ufak bir detay var arkadaşlar. Garry Rodrigues'in maaşı yaklaşık 2,5 milyon euro, doğru. Ancak işte 1,5'unu biz karşılarız, 1 milyonunu Fenerbahçe kabul ederse Fenerbahçe de bunu kabul etti vesaire diye haberde, gündemde haberler geçiyor.
Bu haberler şöyle arkadaşlar. Fenerbahçe 1 milyon değil 700 bin euro sunu biz karşılarız. İşte 1.8 milyon eurosunu Olympiakos siz karşılarsanız oyuncunun gidişine biz izin veririz. Eğer oyuncu da gitmek isterse diye bir söyleme oluyor. <clears throat> Ve bunun sonucunda Garry Rodrigues'de, top Garry Rodrigues'de öyle söyleyeyim. El Ittihad kulübü kabul ederse ve Garry Rodrigues de gitmeyi isterse ayrılmaya çok yakın. Onu da belirtelim. Şimdi bunun dışında dün gündeme düşen sevgili Veli Yiğit ve Yağız Sabuncuoğlu'nun verdiği haberlere istinaden kısa bir araştırma yaptım. Çok bir bilgi alamadım ama aldığım bilgileri de sizlerle paylaşmak istedim. Bugün onun için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. Biliyorsunuz dün gelilen haber Fabio Martins ve Galeno isminin iki Braga'nın futbolcusu olan iki ismin Fenerbahçe'nin bu iki isimle temasa geçtiği, kulübüyle temasa geçtiği yönünde bir bilgi verilmişti. Şimdi buna istinaden birkaç detay vereceğim. Ondan önce bugün gündeme düşen ve gördüğüm bir haber var. İşte Samatta'nın babası açıklama yapmış. Kesinlikle işte Türkiye'den hiçbir teklif yok. Fenerbahçe'ye gitmeyecek, işte hiçbir takıma gitmeyecek, İngiltere'de kalacak diye. Bu arkadaşlar tamamen bir asparagas. Yani babası gerçekten böyle bir şey söyledi mi bilmiyorum. Babası böyle bir şey söylediyse de bu bir strateji. Onu da belirteyim. Yani fiyat yükseltme stratejisi olabilir. Farklı bir Aston Villa kulübünden gelen bir telkin olabilir. Hani bu şekilde bir açıklama yapalım. Biz de işte oyuncuyla ilgili planlamamızı yapalım. İşte iyi bir fiyata kiralayalım. Oyuncu da kendini bulsun vesaire diye babasına yapılmış bir telkin de olabilir. Bir strateji de olabilir. Ama net olarak söyleyeyim arkadaşlar ki bu transfer olumlu olumsuz neticelendikten sonra ben bunun screenshotlarını, yani konuşma detaylarımı size Twitter'da Twitter transfer takip etmenizi tavsiye ederim. Twitter transfer adresimde bu konuşmaların kayıtlarını, ekran görüntülerini paylaşacağım arkadaşlar sizlerle. Yani bu transfer neticelensin, olumlu olumsuz paylaşacağım. Onu da neden paylaşacağım? Daha bugün abisiyle konuştum. Muhammed Samatta, oyuncunun abisi Modi Samatta diye Instagram'da da bulabilirsiniz. Daha önce de paylaşıp silmiştim transfere bir zarar vermemek adına. Şimdi oyuncunun abisiyle bugün sabahki yaptığım konuşmada şunu söyledim. Dedim ki Samatta ne zaman gelecek? Geleceği zaman bana bilgi verir misin? O da şunu söyledi. Anlaşmanın tamamlanması için önemli bir sözleşme, önemli bir madde var. Önemli bir belge var. Onun tamamlanmasını bekliyorum diye. Bana şunu söyledi yani. Öyle söyleyeyim size. Yani anlaşmanın tamamlanması için bir belge var. Bunun onaylanmasını bekliyoruz diye. Ya bu ne demek?
Samatta'nın artık Fenerbahçe ile evrakların konuşulduğu, evrakların tamamlanmasının beklendiğini direkt olarak oyuncunun abisi bana söyledi. Yani Instagram'dan konuştuk. Bu konuşmaların SS'lerini dediğim gibi transfer olur olmaz transfer dönemi, ben bunu her videomda söyledim. Söylemeye de devam edeceğim. Hiçbir transfer ıslak imza olmadan bitmiş değildir. Ama abisiyle ilgili aldığım bu bilgiyi direkt olarak abisinin bana yazdığını sizinle paylaşacağım. Bu konuda da söylediklerimin temelini de görmüş olacaksınız arkadaşlar. Şu an için yani işte öyle ilgi yok, teklif yok vesaire mümkün değil arkadaşlar ki bütün, hadi beni geçtim, bütün ünlü muhabirler, televizyon kanalları bunlardan bahsetti. Samatta kadroya alınmadı sakatlığı olmamasına rağmen vesaire. Aston Villa 3. forvet arıyor, Samatta'nın yerine yedek bir forvet arıyor. Yani bu gelişmeleri bir araya topladığınızda zaten böyle bir şeyin mümkün olmadığını anlayacaksınız. Bu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istedim. Yani merak etmeyin. Şu an için öyle bir durum söz konusu değil. Abisiyle iyi bir iletişimim var. Sürekli konuşuyorum. Farklı kaynaklarım da var. İngiliz kaynaklar da var. Bunları da sorduruyoruz. Zaman zaman öğrenmeye çalışıyoruz. Aldığımız bilgilerden de tabii ki net olarak işte şöyle oldu böyle oldu diye bilgi alamıyoruz ama bunlardan bir çıkarımımız söz konusu oluyor. Bunları da sizlerle gelişmeler nasıl yönde ilerlediyse o yönde paylaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi gelelim dünkü habere, kanat transferine. Ben şunu net söyleyeyim arkadaşlar. Garry Rodrigues gitmezse de Fenerbahçe bir kanat alacak. Ve bu kanat büyük ihtimalle Perotti olacak. Ama eğer Garry Rodrigues giderse Fenerbahçe iki tane kanat alacak. Ancak benim burada garibime giden taraf Fenerbahçe'nin bu ismi çıkan Fabio Martins ve Galeno ile ilgili birkaç detay daha aldım. Onu da açıklayacağım. Yani ikisi de sol kanat, sağ ayaklı sol kanat. Yani Valbuena tipi diyebiliriz. Ters ayaklı, 10 numara pozisyonda da oynayabilen, daha çok oyun kurucu özellikli bir kanat oyuncusu. Bizim böyle bir kanata ihtiyacımız var. Ama benim kafamı kurcalayan Perotti de olacaksa iki tane sol kanat fazla değil mi? Saçma değil mi? Acaba Perotti'de de bir aksilik çıktı? Bunu da sordurdum. Cevap bekliyorum. Yani hani olası bir Perotti'de bir sorun çıktıysa belki de o yüzden bu isimlere gidilir diye. Ancak aldığım bilgi şu arkadaşlar. Fabio Martins ismi Galeno'ya göre biraz daha önde. Neden önde? Çünkü Galeno daha genç bir isim ve Galeno'yu kiralamak istemiyor Braga. Fenerbahçe kiralamak istiyor. Yani bu iki ismi de kiralamayı düşünüyor. İki isimden birini kiralamayı düşünüyor. Fabio Martins biraz daha kiralanmaya sıcak bir isim. Yaşı gereğiyle de, performansı gereğiyle de. Şimdi Galeno Braga'da, Galeno'dan başlayayım arkadaşlar. Brezilyalı bir isim. 22 yaşında. Sol kanat oynuyor. Sağ ayaklı, ters ayaklı yani. 2024'e kadar Braga ile sözleşmesi var. Ve ilginç tarafını, ilginç detayı vereyim size. Neden Braga istemez? Galeno'nun 7 milyon euro Bir bonservisi var. Yani transfer mark değeri 7 milyon ve daha fazla isteyeceklerini de biliyorum. Yani Braga tarafının 10 milyonun altında bir teklifi kabul etmeyeceğinin bilgisini aldım. Portekizli bir önemli bir gazeteciden. Onu da söyleyeyim. Şimdi Galeno'nun 10 milyonu vesaire bunların hepsini geçelim. Galeno için 19-20 sezonunda, yani geçtiğimiz sezonda 41 maçta forma giydi. Yani neredeyse tamamında oynadı maçların. 7 gol 11 asistlik bir performansı var. Yani 18 gole direkt katkıda bulundu. Ve bu iki maçta bir gol hemen hemen öyle bir istatistiğe tekabül ediyor. İki maçta bir gole katkı gibi. Önemli bir istatistik. Ondan önceki sezonda da 18-19'da da 36 maç 9 gol 11 asist. Yani 36 maçta 20 gole katkıda bulunmuş bir isim. Ondan önceki sezonda yine 34 maçta forma giymiş. Yani bir istikrarı söz konusu oyuncunun ve istikrar performans olarak da bunu karşılamış. İstikrarlı bir şekilde her sezon ortalama çift hanelerde gol ve asiste yakın bir performans sergiliyor arkadaşlar. Ve yaşı da 22 daha. O yüzden Galeno'yu almamız çok daha zor arkadaşlar. Fabio Martins'e geleyim. Galeno için Fenerbahçe bir sordurmuş durumunu. 10 milyon euronun altında bir bırakmayacaklarının bilgisini, duyumunu aldım Portekizli bir gazeteciden. Yani Fenerbahçe'ye henüz ne cevap verdiler bilmiyorum ama aldığım bilgi Portekiz kaynaklı bir bilgi. Onu da aktarayım. Şimdi Fabio Martins'e geçelim. Fabio Martins'te durum biraz daha farklı. İzlediğim kadarıyla, yani sizin gibi ben de skills videoları izledim ve bir de bir maçını 90 dakika olarak izledim. Bunu da aldığım izlenim şöyle arkadaşlar. Fabio Martins, yani fakir Willian'ı diye bir tweet attım dün. Fakir Willian'ı efekti var. Yani hafif böyle bir Willian Valbuena karışımı. Top ayağına yakışan, topu ayağında saklayan, topu ayağından çok aşmayan, bilek hareketleriyle etkili bir isim. Sol kanattan içeriye doğru, yani sol iç gibi içeriye doğru girip sağ ayağıyla çok güzel plase şutlar çıkartabilen, ara paslarıyla, yani tam ihtiyacımız olan bir isim. Tam böyle Valbuena tipi, oyunu bizim orada kabul ettirecek, rakibi orada kabul ettirecek bir parçanın önemli bir silahı olabilir bu taktikte. Fenerbahçe'nin taktiğinde topu ileri taşımamız gerekiyor çünkü orada tutmamız gerekiyor. Biz orada tutamıyoruz şu anki oyuncularla. Fabio Martins bu konuda çok faydalı olacaktır. 27 yaşında. Onun da transfer mark değeri 7 milyon. 2022'de bitiyor sözleşmesi. Fabio Martins de Galeno'dan ayıran özellik şu arkadaşlar. Porto'nun altyapısında başlıyor. Daha sonra Braga'ya gidiyor. Braga'dan Famalicão takımına kiralanıyor geçtiğimiz sezon.
Toplam kariyerinde 261 maçta 50 gol 18 asist yapıyor. Yani 68 gole 70 gol diyebiliriz. Katkıda bulunuyor. Hemen hemen işte 4 maçta 1 gole katkıda bulunuyor diyebiliriz. Düşük bir istatistik genele baktığımızda. Ama genelinde de bu maçların 143'ünde 261 maçın 143'ünde sol kanat oynamış bir isimden bahsediyoruz. Yani genellikle o da sol kanat ağırlıklı sağ ayaklı bir futbolcu. Şimdi 19-20 sezonunda 36 maçta forma giymiş arkadaşlar Fabio Martins. 12 gol 6 asist yapmış. Yani 18 gole direkt katkıda bulunmuş. Yani hemen hemen tam olarak 2 maçta 1 gole katkıda bulunmuş bir isim. Asıl mevkisi sol kanat, yan mevkileri sağ kanat, 10 numara çok az forma giyiyor sağ kanat ve 10 numarada. Ama ondan önce 11 maçta forma giymiş Fabio Martins ve ondan önce de yine 13 maçta forma giymiş. Yani bir istikrar sorunu var. Ama geçtiğimiz sezon çok verimli bir sezon geçirmiş kendi açısından da. Oynadığı sistem, yani Famalicao'nun oynadığı sisteme baktım. Hani bizimkiyle uyumlu bir sistemi var mı diye. Erol Hoca'nın aslında mantalitesine uygun bir sistemde oynamış ve iş yapmış. 36 maçta 12 gol 6 asist gayet iyi bir istatistik. Şimdi Fabio Martins için de aldığım bilgi şu arkadaşlar. Fenerbahçe Fabio Martins'i kiralamak istiyor. Satın alma opsiyonunu kiralamak istiyor. Yanlış hatırlamıyorsam Fabio Martins'i çok ucuz bir rakama almış Braga. Yani yanılmıyorsam Braga B takımına hatta ilk olarak gelmiş ve 500-600 bin euro civarında bir paraya gelmiş. Ve şu an bonservis olarak da kariyer olarak da zirveyi görmüş bir isim. Yani en üstteki performansı şu anki performansı. Ben ortalama kiralama bedeli işte 500 bin euro civarı bir kiralama bedeliyle işte 3,5-4 milyon bir bonserviste, yani satın alma opsiyonuyla kiralanabileceğini düşünüyorum. Eğer görüşmeler olumlu ilerlerse. Fenerbahçe kiralamak istediğini durumunu iletmiş. Kiralamak talebini iletmiş. Braga'nın cevabını bekliyoruz. Braga ile ilgili az çok aldığımız bilgi. Şimdi Famalicão biliyorsunuz bu butik bir takım, öyle söyleyeyim, küçük bir takım. Ve bu takımda forma giymiş, en son kiralanmış. Bu sene tabii biraz daha performansını yükseltmesiyle bizim bilgimiz var. Kiralık ve ufak bir kiralama bedeli isteyebilirler. Onun dışında satın alma opsiyonu bence burada kritik nokta. Satın alma opsiyonunu ne kadar isteyecekler? Ne kadar konuşulacak? Zorunlu mu isteyecekler? Bunları önümüzdeki günlerde göreceğiz arkadaşlar. Ama Rodrigues giderse Fenerbahçe iki tane kanat alacak. Gitmezse bir kanat alacak. Ve bu isim büyük ihtimalle Perotti olacak. Bunları da bu şekilde aktarmış olalım arkadaşlar. Sizleri de bilgilendirmek adına Samatta konusuna da açıklık getirdik. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.